Herkese merhaba arkadaşlar, ben rheyjr. Burada gördüğünüz tüm videolar canlı yayın sırasında çekiliyor. Kendim editliyorum, kendim yapıyorum ve sizlere sunuyorum. Desteğiniz için abone ve like çok önemli. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkürler. İyi seyirler. Hadi bakalım biraz fokus abi. Bu ne abi, 4 kişi. Bu A'dayız. Nice abi.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
78 Sky and
Bomba dostum yolda. Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Bu ne oğlum ya? 4A yaparsan sonun bu. Kasmaya çalışıyoruz işte. Hey.
Birini vurdu. Bomba!
Gözlere dikkat. A'da bir var. Dikkat. Dolduruyorum.
Hadi bakayım.
main 1 HP.
Bir düşman kaldı.
Mıhladım.
Spike A'da düştü.
Bomba!
Don't play. Ram, ram.
Top, top, top.
Nice. Baba oynuyor bu oyunu ya. Baba oynuyor bu oyunu ya.
Şimdi
Kids oyuncu. Plati kim kardeşim?
sis atıyorum.
Mid, mid, come in mid.
Bomba!
Uf, rezillik.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Spike ortada düştü. Tertemiz.
Olur yani. Spray. Spray A.
Tuzağımı buldular.
Bomba!
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum. Biri gitti.
Ramp ramp.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bomba!
Fake maybe. Fake maybe. A, A, fake maybe. Ramp, be careful.
Çekilin yolumdan.
Nice oğlum.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Hat-trick!
Nice. Well done play. Tamam o zaman sıkıntı yok. Be careful.
Gizlice bakmak yok.
Bro, don't return. A, A, A. Be careful A.
Gizlice bakmak yok.
Ultim hazır.
Yeni gelenler arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ekranları bir çift tıklayabilir miyiz rica etsem? Yuşa hoş geldin Yuşa. Be careful. Baba bu sayfa niye dönüyor ya? Eyvallah medeniyet, sen nasılsın?
Gittim mi sandınız? Bomba!
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Ya benim bombanın...
Hadi biraz hareket. Işığa gömül.
Gizlice bakmak.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anan... Çok kötü oynuyorsun reis. Aynen kanka, ben kötü oynuyorum. Bak dün de aynısını yaptım, ban yedin. Banları açtım, bugün de yapma aynısını. Yani ben triggerlanmıyorum kanka. Ban atıyorum direkt. Haberin olsun. Reis Dentist aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Bomba!
Baba yandaki herif vurdu bizi ya. Neyse birini aldık bari. Abi Reis main'im ben de. Reis Dentist isminden belli oluyor kardeşim benim. Kedullah nereden bilmiyorum. Barex aleykümselam hoş geldin. Rank plat 3 kankam.
Bomba! Sesleri salıyorum.
Be careful.
Dikkat dikkat. İzini buldum.
Nice.
Bomba.
Spike yerleştirildi.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Düz 20. Çanta yolda. Çanta yolda.
Aim. Abi niye açılırsın? Sen Cypher'sın, gözünü seveyim ya. Aptal çocuk ya.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Spike B'de düştü.
Daha da kalmadı. Ultim hazır. Bomba!
Mid, be careful mid.
Çekilin yolumdan.
Raze oradaysa bunlar girecek gibi sanki ya.
Two mid, two mid.
Gittim mi sandınız? Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Two mid. Be careful A.
Yeah, last mid.
Son 30 saniye.
Sis atıyorum.
Heaven, heaven. Be heaven.
Spike yerleştirildi.
Here.
Çanta yolda.
Ne yapıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun öyle? Salak herif. Arkasını dönmüş kaçıyor ya. Dash atmayı da bilmiyor.
Bomba!
Yukarı yerleştirdi. Gözlere dikkat.
78 Killjoy.
2 2 2 electric 2.
Yeah, 2 2.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çıplak kalmam ki ben. Dans etmek istiyorlarsa ilk adım. Bomba! Çanta yolda. Söndü. Mühendis düş.
Yakaladım. Spike'ı yerleştirdim.
One is behind.
İyi etmişsin, hoş geldin Fatih.
Bir düşman kaldı.
Aleykümselam.
Last behind.
Aleykümselam Cabbar, hoş geldin. Arkadaşlar bir ekranlara çift tıklayalım mı be? Bunun dakikası kaçtı? 33, 32, 31, tamam. Abi ekran kaydını açmamışım ya, o vuruş neydi? <laughs>
Tertemiz.
Ba.
Killjoy here.
Tut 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 tut. Sesleri salıyor.
Dolduruyorum.
Burası.
Or return.
Gençleştim resmen.
Return maybe.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Mühendis düş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bro return, return. Okay? Return.
Going to top.
Bomba! Çanta yolda. Bomba!
Spike B'de düştü.
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
4060 4070 civarı olabilir kardeşim.
Ay ay.
Killjoy is on A.
Yük kalmadı.
Wait, I flash, I flash.
Wait me.
Bomba!
Bro here! Ya abi bir kişi mi görmez şu herifi ya? Ya abi çıldırırsın yemin ediyorum ya.
Çanta yolda. Ses atıyorum. Bomba! Kafadan.
Omen is A.
Açığa mı kurdu lan bu?
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok.
Nice oğlum. Wait, wait, wait. Phoenix, check here.
Orada.
Killjoy A.
Bomba! İzini buldum.
Return B maybe.
Okay. Ropz.
Return B, return B, close.
Jeti indir. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Çanta yolda.
Side, inside maybe.
Spike taşıyıcısı düştü.
Side, side, side.
Gittim mi Spike A'da düştü.
Sandınız?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike bende.
Killjoy was drop.
Spike kuruldu. Dolduruyorum. Bitti gitti.
Saldıranlar kazandı.
Hadi tehlike
Oo, plat 3 oldum dün gece ya, sen çıkınca olduk. İbrahim, benim adım da İbrahim. <laughs> İbrahimler hoş geldiniz İbrahimler. Aleykümselam Leyla Ak da hoş geldin. Eyvallah arkadaşlar. Adım Kedi. Hoş geldin kral. MVP forever abi.